Selamlar, sevgiler. Biliyorsunuz motosikletimi, hoş bilmeyenleriniz de olabilir, sekiz Kasım'da boyaya verdim. Bir ustaya. E bu süreci çok merak edenler oldu. Neler yaşandığını merak edenler oldu. Efendime söyleyeyim, nerede hala motor yok mu diyenler oldu. Çok fazla şey söyleyen oldu. O yüzden bütün bunları uzun uzadıya anlattığım bir video çekmek istedim. Ne oldu? sekiz Kasım'da ben motosikletimi verdim. Anlaşmamız üzere konuştuk, dedik ki bir reklam yapalım, tanıtımını yapalım. E, karşılığında da böyle bir iş yapalım. Tamam, sadece işçiliği e, almayabilirim. Malzeme parasını alayım, yapalım. Okey. En başta motosikletin tamir olması gereken parçalarını, kuyruk kısımlarını, benden önceki sahibinin kırdığı yerler, o arka tarafı, kuyruğun yanları vesaire vesaire her şeyini gösterdim. E dedim ben bir ara canım sıkıldı, bunu sprey boyayla boyadım. Ki ilk boyadığımda hiç de fena olmamıştı. Lakin işte o verniği atması matması mevzuları, orası çok önemli değil. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Baştan bu arkadaş bütün konuya vakıftı. Sprey boyayla boyanması, e, tamir edilecek olması vesaire vesaire. Videolardan sizi mahrum bırakmamak adına tabii ki de benim için ne kadar çabuk biterse o kadar iyiydi. Buna istinaden de dedim ki, ya dedim ne kadar sürer? Dedi ki bir hafta on gün maksimum. E dedim ben yardıma geleyim. Biliyorum çünkü yani ecnebiler elbow grease derler ona. Hani bir bilek gücü lazım bu işte. Dedim ben yardıma geleyim, daha erken bitsin. Ne kadar erken o kadar iyi benim için. Ha, öyle olursa dedi yarı yarıya düşer neredeyse. <laughs> Hatta şey diye espri yaptığımı da hatırlıyorum. E, dükkanda yatsam iki günde çıkar mı diye bir espri yaptığımı da hatırlıyorum. Bu süreçte de bizim sevgili Burak, e, videolarda gördüğünüz Kawasaki beyaz Z dört yüzün sahibi. Bu süreçte de denk gelmiştik kendisiyle. Kendisi de e, benim videolarımı izleyip motosiklet alan arkadaşlardan. Çok sağ olsun. Tekrar buradan teşekkürler. Motosikletini bir haftalığına, hatta bir haftadan biraz daha uzun bir süreliğine emanet ettiği için. Öyle karşılaşmıştık, dedim böyle böyle benim motorum boyanacak. E dedi al, ben kullanmıyorum ki şu anda motoru. Al dedi, motorsuz kalma. Eyvallah. Tam da böyle bir hafta, ne kadar güzel denk geldi ya falan. Ertesi gün motosikletin parçalarını sökmeye yardım etmeye gittim. Motoru bıraktığımın ertesi günü. Fakat motorun her şeyini ben söktüm. Lastikler hariç. O konuda o konuya çok vakıf değilim. Lastikleri ben sökmedim. Emre diye bir arkadaş var hatta, sağ olsun o da yardımcı oldu bu sökme sürecinde. Eyvallah abi, tamam. Hani gocunmam yani. Eyvallah. Ustadan herhangi bir yardım almadım. Bu tarz işlere birazcık elim yatkındır. Ama çok da hızlı olacak şekilde yatkın değil. Yani bütün günümü aldı o motosikleti sökmek. Bütün günümü dediğim işte öğleden sonradan akşama kadar. Tamam mıdır? Tamamdır abi, ben kaçayım. Hani böyle süreci hızlandırmış olayım. Parçaları söktükten sonra ertesi gün de zımparalayacağını düşünerek Dedim zımparaya da yardıma gideyim. Bu işin en boktan tarafı zımpara çünkü. En uzun süren, en çok zaman alan bölümü zımparalamak. Dükkana gittim. Parçalar benim çıkardığım yerde öylece duruyorlar. Aa dedim, başlamamışsın. Ya dedi yetişmesi gereken şeyler vardı. O yüzden başlayamadım. Eyvallah abi. Dedim haydi yapalım o zaman beraber. Hazır buraya da gelmişim. Tamam dedi. üç yüz altmış su zımparasıyla ben giriştim yani. Elimden geldiğince anladığım kadar. İşte soruyorum ediyorum bir tane ne kadar zımparalanması lazımlar, cartlar curtlar. Ben orada zımparalıyorum. <laughs> Bir de arkamda kalıyor dükkanın kalanı. Bir arkamı dönüyorum. Bir Reels videosu izliyor. Arkamı dönüyorum, gelen gidenle muhabbet ediyor. Enteresan, saçma bir süreç. Bütün parçaları ben zımparaladım. Hepsini. Bir ara ama Allah razı olsun e, tamir edilmesi gereken dört parçadan işte iki tanesini bir tamir etti. on beş dakikasını ayırıp çok teşekkür ediyorum. Ben bayağı öğlenden akşam sekiz buçuğa kadar parça zımparaladım orada. Sürekli. O gün ben giderken bana dedi ki işte senin bunları yapman e, bize neredeyse yarı yarıya zaman kazandıracak. Öyle söyleyince dedim güzel o zaman. Hani videolar aksamayacak. Bunu düşünüyorum. Nedir zımparadan sonraki evre? Astarlanır, astar zımparalanır, boyanır falan falan. Ertesi gün bahsettiğim Z dört yüzün inceleme videolarını çekmeye gittim. O motor bende o esnada. Dedim madem işin çoğunu dün ben yaptım, bir daha yardıma gitmeme gerek yok yani. Gittim Z dört yüzün videolarını çektim. Umarım beğenmişsinizdir hatta. Onu da bu videonun sonuna eklerim. Onun inceleme videosunu. Shorts'larda da Z dört yüzde birkaç video var. Eğer hoşunuza giderse ne mutlu bana. Sürmesi çok keyifli bir motordu. Hemen hemen her şeyi muazzam. Fiyatı dışında fiyatı pahalı. Hakikaten pahalı. Üzücü. Neyse işte o videoyu çektik. İşte ertesi gün editledik bir şeyler ki edit uzun süren bir süreç. Güzel bir şey yapmak istiyorsan. Hele bir de farklı farklı olayları da var işte renk düzeltmeleri, onları bunları. Ben elimden geldiğince anladığım kadarıyla yapmaya çalışıyorum. İki gün geçti aradan. Dedim yani iki gün astar atılmıştır. İşte boya bitmiştir herhalde. E işte Z dört yüzü de geri vereceğiz zaten. İyi dedim, tam hani denk getirmeye çalışıyorum Z dört yüzü verdiğim günle benim motosikletimi alacağım günü. İki gün geçti aradan. E dedim herhalde bitmiştir. Bir de şöyle bir durum var. Bir geçiş videosu çekmek istiyorum motosiklete. Onu çekebilmem için motosiklet toplanmadan orada olmam lazım. Yani diyebilirsiniz ki e, motor bitti diye seni arasalardı öyle gitseydin. Sebebi bu.
Böyle bir çıplak halinden grenajlı haline geçişini böyle bir transition olarak çekmem lazımdı. Ve onu da toplanmadan yapayım istiyordum. Elimde yoktu çünkü o video. İki gün sonra gittim. Parçalar aynen zımparaladığım yerde bekliyorlar. Yerinden oynamamışlar. Bıraktığım şekliyle bekliyorlar. E dedim ki bir şey yapmamışsın. İki gün önce biz beraberken yedikleri dürümden zehirlenmişler. E, akşam hastanedeydik falan dedi. Bana bir şey olmadı. Bilmiyorum. Neyse. Öyle mi? Öyle. Eyvallah abi. Eyvallah. Çok geçmiş olsun. Hafta sonuna geliyor önümüzdeki iki gün. E dedim ki tamam dedim ya, rica ederim ben Burak'tan. Hani bir iki gün daha bende durabilir mi motor? Cumartesi, pazar. Gerçi dedim pazar çalışıyor musun bilmiyorum ama çalışıyorum çalışıyorum dedi. E şahane o zaman, tamam yani o, bu iki günde olmadıysa önümüzdeki iki günde hallolur. Ben motoru o zaman vermiş olurum. Pazartesi oldu. Aradım. Yani motosiklet ne durumda? Bitti mi? Toplama ben gelmeden demek için. Ben de Antalya'ya gittim motor almaya. E, Cuma akşamından beri mi, cumartesi sabahından beri mi ne oradayım. İşte pazartesi günü konuşuyorum. İşte bu akşam geleceğim. İyi. İyi anasını satayım. İyi. E şimdi motoru Z dört yüzü verme planlarım da suya düşüyor. Mahcubiyetim de artıyor normal olarak. Sonra dedim ki tamam geliyor musun? Akşam geliyorum. Tamam, çarşamba günü gelip motoru teslim alayım o zaman. Çarşamba günü gittim, parçalar yine olduğu yerde bekliyor. Bir baktım dükkan baştan aşağı değiştirilmiş. İşte bir duvar örülmüş dükkana, o olmuş bu olmuş bir şeyler. Benim parçalarım bıraktığım yerde bekliyor ama. Şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Bıraktığım yerde bekliyor. Hani bir yerde dokunulmamış. Anlatabildim mi? Bu aşamada çoğunuz e, neden kavga çıkarmadığımı, efendime söyleyeyim neden haddini bildirmediğimi söyleyebilir. Birincisi artık belli bir kitleye hitap ettiğim için çok bana yakışmayacak hareketler yapım, yapmaktan bir tık çekiniyorum açıkçası. Önceden olsa bir de şimdi şey var. üç yıl bir <laughs> olaya karışmamam gerekiyor. Ama ilk söylediğim gerçek daha baskın bu durumda. Yani bu benim için daha önemli. Temsil ettiğim bir şey var, bir duruş var. Ve kavga çıkarmak bunu bozabilecek bir şey. Bu yüzden. Bir de tanıdık vesilesiyle tanıştığım için e, o hatır mevzusu da var arada. Ama bu üç yıl bir şeye karışma mevzusu aramızda kalsın.
<laughs> YouTube'da yayınlıyorum ama aramızda kalsın. Bundan sonra, bu olaydan sonra işte havalar bayağı bir kötüleşti. Hatırlayanlarınız vardır. Havalar bayağı bir kötüleşti. Zaten evden çıkasım yok. E, motor yok. Motor çıksa süreceğim. Bilen bilir, benim yağmur kar bana çok fark etmiyor. Ama e şimdi boyanacak, edecek. Şimdi oraya gideceğim, cartlar curtlar. Bir iki gün hiç sesimi çıkarmadım. Hatta ne, bir haftaya yakın yani neredeyse. O süreci hatırlıyorsun. Bayağı bir yağmur yağdı. İstanbul şey bayağı bir fırtına var. Bayağı bir rüzgar vardı Lodos'ta, özür dilerim aynen. Bursa'da bayağı bir lodos vardı. İstanbul'da inanılmaz sağanak bir yağış vardı. O, o zaman işte. Dedim halledince arar beni. Eşek değil ya. <laughs> Sağ olsun o bir haftada e, bir iki kere astar atmış motora. Parçalara. E, altındaki sprey boyadan do- dolayı kusma yaptığını söylüyor. Kaç iki, iki üç kere totalde astar attı diye biliyorum. E, <laughs> bir de şey muhabbeti olmuştu. O da şimdi geldi aklıma. Ne söyleyeceğimi buraya not etmiştim ama o da şu anda geldi aklıma. E, üç bin beş yüz liraya anlaştık. Bir ara şey dedi, giden malzemeden dedi o malzeme parası neredeyse yedi bin lirayı buldu dedi. Ay ay. Aha, buldu. Neyse. <laughs> Neyse. Sonrasında en sonunda artık dedi ki işte iki üç kere şey attık, astar attık. Olmuyor. Ama bu üç kere astar atması bir ayı buldu tabii. Yani üç dört günlük bir iş bir ayı buldu. Bu astar atıp altındaki sprey boyadan dolayı grenajların boya tutmadığını görmemiz bir ay bir haftamızı aldı. Anca e, işini yaptığı için. Sonrasında bana dedi ki işte grenaj alınması lazım. E dedim bende öyle bir para yok. Öyle bir param olsa zaten en başta grenaj seti alırdım. Ne tamiriyle uğraşırdım ne bir şey yapardım yani. Grenaj alınması lazım. E, dedim öyle bir şey yok. E, bunu dedi o zaman e, tinere yat. Bak bir de o da var. Allah'ım ya Rabbim ya. Dedi ki tinerle dedi o zaman bütün bu boyalar kazanacak, kazınacak, sıfırdan bir daha yapılacak. E, yeni grenaj alma şansım olmadığı için e, iyi dedim tamam öyleyse öyle. Ki gel gelelim şunu da düşünüyorum. Eğer alttaki sprey boya böyle şeylere sebep olabilme ihtimali bile olsa, bak illa olmasına gerek yok. Böyle bir şeye sebep olma ihtimali bile olsa en başta daha üzerine hiçbir şey atmamışken ne zımpara ne bir şey ne o ne bu ne astar boşu boşuna malzeme hiçbir şey yapmamışken en baştan kazınsaydı sonrasında yapılsaydı. Bunu söylediğimde de böyle olacağını bilemezsin ki dedi bana. Ulan böyle bir ihtimalin olacağını biliyorsan sen olup olmama ihtimalini neden ortadan kaldırmayalım ki? Bak bunu bir gün konuştuk bu arada. Şunu da söyleyeceğim. <laughs> Bunu konuştuk. Dedi ki işte Tiner'le böyle. Ey dedim tamam ben yarın geleyim o zaman yine. E, hala da motor çabuk bitsin diye uğraşıyorum.
Artık burama gelmiş. Dedim ben yarın geleyim o zaman. Bunu dedim bunları bir şey yapalım, kazıyalım. Tamam mı? Tamam. Ertesi gün gittim. üç saat bekledim yanımda. Bir ortalığı süpürüyor. Bir şeyler yapıyor. Saçma sapan. üç saat geçti bak aradan. üç. Orada dikiliyorum yani. Aradan üç saat geçti. E dedim ver hadi. Tamam. Ver yapalım. Tam böyle aldım elime spatulayla şeyi. E, spatulayı tam aldım elime. Bir parçayı koydum tezgaha. Ya boşuna yapacaksın ama yap dedi. Hani yine aynı şey olacak çünkü dedi. Bunu bana dün de söyleyebilirdin. İlk konuştuğumuzda, ilk bu muhabbet olduğu zaman da söyleyebilirdin. Veya böyle bir şeyin olabilme ihtimali ortada varsa en başta grenajları söktüğümde, söktüğümde direkt tinerle bu grenajları kazıyıp hiç malzeme harcamadan lambur lumbur grenajlara girip sonrasında bak bakalım astar attım tuttu mu tutmadı mı? Bir haftayı geçmez bunun işi. Belki o kadar bile sürmez yani. Oradan ayrı bir işgüzarlık. Velhasıl kelam bir yandan e, tabii ki de bu süreç benim için çok sıkıntılı bir süreçti. Bir zahmet. Lakin ben işlerin birazcık da olumlu tarafından bakmak lazım. Şöyle ki atıyorum en son bu kaza yaptığım zaman debriyaj manetim kırılıp bana kaza yaptırdığı zaman İs- ne İstanbul'u yahu? İzmir'e gittim buradan. Bir hafta İzmir'deydim. Ee, Bahadır'la tanıştık. Çok da güzel bir arkadaşlığımız oldu. Yani güzel şeylere vesile oluyor çoğu şey. O yüzden birazcık da optimist olmak lazım. Her işte bir hayır vardır. Tutumu güzel bir tutum. Ben seviyorum yani. E bununla ilgili de aynı şekilde düşündüm. Ha evet, bu süreç hakikaten sıkıntılı bir süreç ama gel gelelim. E, şu anda motosikletim premium motosiklette. İstanbul'da. E, işinin bu kadar ehli insanların elinde. Bir de şöyle bir durum var ki yetkili servis diye bir sıfat var. Çoğu vasıfsızın sıfatsızlaştırdığı bir olum, oluşum bu yani. Çok karışık konuşmuş olabilirim ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Yetkili servis lafı normalde çok kıymetlidir. Yani yetkili servis. Tak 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 her şeyin okey. Ama o kadar vasıfsız insan bu sıfatı edindi ki anlamını kaybetti. Bu insanlar onlardan değil. O yüzden uzun bir süreden sonra herhangi bir şeyle alakalı yetkili servisle tekrar çalışan birisi olarak yetkili servisin hakikaten ne olduğunu bana anlatmış oldular, hatırlatmış oldular. Onlara da bu yüzden çok teşekkür ediyorum. Ee, işte bu motosikletin girişinin yapılması, e, efendime söyleyeyim işte ruhsat bilgileri, onlar bunlar, yani her şeyin kayıtlı, osu busu, işte şu yapıldı, bu yapıldı, çok ilgililer, orası ayrı. Ben olduğum için değil, onun da farkındayım. Yani sırf bana böyle davrandıklarını Kesinlikle düşünmüyorum. Normal hallerini de görüyorum çünkü. Onlarla tanışmaya vesile oldu diye, daha doğrusu biz çok daha öncesinde tanışıyorduk. E, onlarla iş yapmamıza vesile oldu diye düşünüyorum bu iş. Ki Motospartan'la da bu süreçte çalışmaya başladık. Kendilerine de çok teşekkür ediyorum katkılarından dolayı. Hatta şahane disk kilitlerinde kendilerinin mağazalarında bulabilirsiniz. <laughs> Ya da internet sitelerinde. Uzun lafın kısası arkadaşlar. Boya mevzusunda şu anda ne durumdayız? Şu anda bayağı bir sürekli astar atılıp zımparalanıp, sürekli astar atılıp zımparalanıp, boyanmaya çalışılıp bir de üzerine vernik atıldığı için e, parçalar mahvolmuş durumda. E, birkaçı en azından. Özellikle tamir edilen o kuyruk kısımları. E, o kuyruklar zaten çöp. Hani tamir ettiği parçalar zaten çöpe çıkmış. E, kuyruk grenajı bekliyoruz şu anda. Biz motosikleti e, işte premium motosiklette konuşurken bu handikapın farkındaydık. Çünkü e, yıl sonundayız. E, parça siparişi geçmek ocağın ikinci haftasını bulabilir. İnşallah öyle bir şey olmaz, parçalar kurtarılabilir diye konuşmuştuk. Bakacağız, bakacağız. Şu anda içinde bulunduğumuz, daha doğrusu an itibariyle olduğumuz konum burası. Şu anda motor e, premium motosiklette. Bir hafta daha olmadı. Olacak. Ama e, şunu çok gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Sürekli bana gelen fotoğraflardan, bilgilendirmelerden söylüyorum. Eğer bu <laughs> şu anda motorun parçalarıyla uğraşan arkadaş bu videoyu izlerse kusura bakmasın. Çünkü ne kadar bir stres altında olduğunu hissettirmiş. Haklıdır da tahmin edebiliyorum. İşte çektiği videoları vesaire de fotoğrafları da gördüğüm için. Şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki üç gün, bak daha bir hafta bile olmadı diyorum evet, ama bıraktığımdan sonraki üç gün içerisinde, hatta yemin olsun iki gün içerisinde arkadaşın bir buçuk ayda yaptığı işten daha fazlasını yaptı. Varın hesabı siz oradan yapın. İki gün, bir buçuk ay. Hı? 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 Notlarıma bir bakayım. Atladığım bir şey. Ha! E, motoru yine benim topladığımı biliyor musunuz? Alıp götürmeden önce bütün parçalarını, lastikleri hariç. O gün de e, sabah artık pazartesi günü, geçen pazartesi günü. Geçen değil, bir önceki işte. Dedim ki ben dedim tamam bu haliyle alacağım motoru. Grenajını, osunu busunu, her şeyini. Tamam dedim sen topla, ben alacağım motoru. Hatta öncesinde şeyi de konuşmuştuk, bak onu da söyleyeyim. Dedim olduğu gibi boya, kabarırsa kabarsın. Kusarsa kussun, önemli değil. E, o şekilde dedim ben kullanacağım. Daha premium motosikletle herhangi bir şey konuşmamıştık. Bunu söylediğim zaman. Bunu söyledikten bir ya da iki gün sonra onlarla konuştuğumu hatırlıyorum.
Dedim tamam, o haliyle ben kullanacağım. Çünkü gel gelelim şöyle de bir durum var. Hakikaten çok da umurumda değildir yani. Ben motorun bütün mekanik aksamı düzeldiği için ulan dedim bir de kozmetiği de düzelsin deyip boyatayım dedim. Yoksa umurumda değil. Bu çok samimi söylüyorum. Dedim ki sen dedim boya. <laughs> Boya dedim, nasıl olursa olsun zaten malzeme hazır elinde. Boya dedim, nasıl çıkarsa çıksın ben öyle kullanacağım. Bunu söyledikten dört gün sonra ben motosikleti almaya gittim. Çünkü iki gün zaten boyamadı. Hangi günler? Tabii. İki gün zaten Perşembe, Cuma. Tabii Perşembe konuşuldu bu. Perşembe günü bir şey yapmadı. Cuma günü bir şey yapmadı. Cumartesi günü ben Premium'la konuştum. Yine bir şey yapılmadı. Pazar günü Premium'la muhabbetimiz kesinleşti. Yine bir şey yapılmadı. Pazartesi günü sabah saat on bir dükkana gidiyorum. Dedim, aradım hatta, dedim böyle böyle ben dedim geliyorum. O kadar eminim ki zaten boya moya yapmadığından. O kadar eminim ki. Dedim geliyorum, toplayalım, ben dedim motoru alacağım. on ikide ben dükkanın oradaydım. Öğlen on ikide. Çünkü oradan çıkıp İstanbul'a gideceğim. Bir buçukta gelip açtı dükkanı. Daha yola çıkmadan önce arayıp söylememe rağmen. Ya bu kadar, yani neler söylerim de. Gerek yok. Ki hayal gücünüze bırakıyorum içimden geçenleri. Böyle iş yapıldığını da ilk defa görüyorum diyebilirim. Yani ben sanayilerde, boyacılarla, tamircilerle nereden baksan on yıldır uğraşıyorum. Bu kadar rezil iş yapıldığını ilk defa görüyorum. Bu kadar umursamaz iş yapıldığını ilk defa görüyorum. Ee, gel gelelim sizin de fark edeceğiniz üzere bütün bu hikayede motorun boyanıp boyanmamış olması zerre umurumda değildi. Farkında mısın? Yani asıl mevzu hiçbir zaman bu değildi. Farkında mısın? Ki anlattıklarım da size öyle hissettirmemiştir. Çünkü hakikaten öyle. Ya buraya <laughs> ben not almışım da hiç hatırladığım şekilde ta- takır takır söylüyorum. Şöyle enteresan bir durum var. Bu kadar işini savsaklayan bir insan ben görmedim. Ki başkalarının da böyle beklettiğini biliyorum. Hatta birisini, isim de vermeyeyim, özellikle söylediği bir şeyden dolayı iki ay beklettiğini kendi ağzından duydum. Ee, insanlara bir şeyler takmayı... Neyse. <laughs> Neyse. Velhasıl kelam söyleyeceklerim bu kadar. Şu anda olduğumuz durumda bu. Motosikletimin e, çıkışı ne zaman olacak bilmiyorum. Parça aradıklarını biliyorum. E, sipariş etmeleri çünkü imkansız. Sene sonu işte şu hafta bu hafta kargolar yurt dışı o bu falan falan. Bakacağız ama şunun sözünü aldım. Motorun sıfır gibi çıkacak dendi ki öyle olacağına dair de gönlüm rahat. Genel olarak bütün bu süreçte neler yaşandı öğrenin istedim.
Varsa merak edenleriniz, akıllarda soru işareti kalmasın. Ne düşündüğünüzü yorumlarda yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videonun sonunda yine bahislerini de geçirdiğim için, şu an bu videoda bu isimleri söylediğim için herhangi bir ödeme bir şey almayacağım. Ama ona rağmen yine de e, Premium Motosiklet'e de Motospartan'a da çok teşekkür ediyorum. Katkılarından dolayı, desteklerinden dolayı. Shopier mağazamı ziyaret edebilirsiniz. Bufflardan, tişörtlerden almak isterseniz. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer bu konsepti de sevdiyseniz bu arada bunu da yorumlarda söylemekten çekinmeyin lütfen. Videoları izlediğimiz belki farklı bir konsept yapılabilir. Çok öyle olacağını zannetmiyorum ama ne bileyim liste konseptleri yapabiliriz. Böyle oturduğumuz yerden. iki yüz elli C C'de şu motorlar. İşte yedi yüz C C şu motorlar en iyileri. Ne bileyim. Bu zamana kadarki en saçma motorlar, cartlar, curtlar. Öyle şeyler de yapabiliriz. Ee, eğer isterseniz. Ama hay, direkt böyle isteriz tabii demeyin. Kıyas yapın istiyorum. Dışarıdaki videolar mı, bu tarz videolar mı daha yoğunlukta olsun? Çünkü ona göre de birazcık şekillenecek. Sizin için çekiyorum teknik olarak bu videoları. Yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere.